Merhaba, ben küçük bir arıyım. İşte maceralarla dolu hikaye kitabım. Aa, içinden bakın, iki tane hazır kukla çıktı. Biri de benim. <laughs> Çok eğleneceğiz, çok. Bu arada çizgi filmimi de izlemeyi unutmayın. İşte. Da çiçeklerden vücuduma sarı tozlar yapıştı. Önce çok korktum. Sonra bana Sevimli yardım etti. Sevimli onların ne olduğunu anlattı. Bakın, bu sarı tozlar polen tozlarıymış. Sevimli Bilim serimizin kitaplarından olan Kırmızı Antenli Küçük Arı. Bu hikayede çocuklar küçük arının macerasını yaşarken çevre için arıların neden bu kadar önemli olduğunu anlıyorlar. Ayrıca online çizgi film ile beraber küçük çocuklar arımızın eğlenceli bilim yolculuğunda ona eşlik edecekler.
Sevimli burada.